Aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Bugün vehicle Legends. Çoğunuz zaten biliyorsunuzdur bu oyunu. Herkes biliyor. Yani herkes bilmese de yine de çoğunuz biliyorsunuz. Bugün Vehicle Legends oynuyoruz Roblox'ta. Arabamı ben almıştım. Kaplama da yapıştırmıştım. İşte bugün sizinle bunu oynuyoruz. Biraz yarışa mı gidelim? Gez versin. Yarışa mı gezmeye mi? Dünya turuna mı çıkalım yoksa?
Yarışa.
Tamam, yarışa gidiyoruz. Ya tamam ya. <laughs> Evet, şuradan dönelim.
Arkadaşlar benim video kanalıma abone olmayı unutmayın. Adım Miraç Çelik.
Ee,
Miraç Çelik yazın ve oradan izleyin.
drag yarışı olsun değil mi?
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Drag yarışı olsun mu?
Ee, diğer işi nedir?
Öyle kısa bir yarıştır. Bir kilo.
Zor olsun bence.
Zor, çok zordur ha.
Normal olsun o zaman.
O
O araban yarışına git bence de.
ne yarışı?
Yok orada araba var ya.
Bu.
Evet.
Delirme. Gitti zaten o adam. on saniye. Off-road yarışı vardı. Ben ona giriyordum. Neyse direkt gidelim hemen drag yarışına.
Offroad yarışına gir bence.
Giremiyorum çünkü tek off-road araçlarına özel.
Offroad arabası nedir? Jeep gibi mi?
Normal böyle jip. Benim eskiden jipim vardı ya. Çok güzeldi, bir yeşil kaplama da yapmıştı.
Arkadaşlar ben, ben de bu videomu istiyorsanız, Minecraft videosu falan istiyorsanız bildirimleri açıp abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar.
Evet kazandım, bitti. bin beş yüz T L verdiler.
İyi para kazandın.
Şimdi gezmeye gidiyoruz. Hmm. Arkadaşlar bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açsınlar.
Dediğim gibi dediğim gibi e, şey <laughs>
Arkadaşlar araba uçtu.
yüz abonede büyük sürpriz var. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
On abone de.
Ya on abone nedir? Zaten yedi aboneyim, az kalmış. yüz abone. Evet, yüz abonede büyük sürpriz arkadaşlar.
Arkadaşlar be, benim Miraç Çelik kanalımda tam on abone gelirse her her herkese bir tane bir rob otuz beş tane Robux göndereceğim. Ma, Roblox oynayanlara söylüyorum.
Şaka şaka Robux gönderemem. Ama şişe gönderirim. Size hediye hediye gönderirim. Ne isterseniz gönderirim. Yorumlarda yazın bana. on aboneye özel.
Çünkü Miraç daha sıfır abone olduğu için o yüzden o on abone yaptı. Hatta ben de dur arkadaşlar, ben sizi zorlamayayım.
Arkadaşlar bir videomda
Ben de yirmi abone diyorum. Ya yirmi abone olduğumuzda büyük sürpriz. Ya da otuz olsun. otuz abone. Çünkü çok büyük bir sürpriz.
oyuncak istediğinizde adresi de yazmayı unutmayın.
Oo.
Oyuncak, hangi oyuncağı istediğinizi de yazmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Çok pahalı, lütfen çok pahalı oyuncaklar söylemeyin. PlayStation alamam. PlayStation on bin lira.
Bende var. <laughs> Bana gelebilirsiniz arkadaşlar. Adresimi atarım. Kemaliye Mahallesi. <laughs> Nevin Sokak. Arkadaşlar otuz beş abone diyelim biz. otuz beş abonede en büyük sürpriz var. Çünkü gerçekten çok yorucu bir sürpriz. Kardeşimle beraber yapacağım. Çok büyük bir sürpriz gerçekten. O zaman arabayı satalım mı la?
Evet. Ama paran gidebilir birazcık. Sat, sat, sat.
Kaç para geliyor? doksan yedi satla.
Ama az para verdi.
Evet.
Normalde daha pahalı.
Çok paraya aldık, az paraya veriyor. Bir de ben daha öbür arabaya modifiyeler yaptıracağım. Ne alalım?
Of. Arkadaşlar biraz...
Şunu alak mı? Şu şu. Bence bunu alalım. doksan bin değil.
Bu güzel değil ha, güzel gitmiyor.
Ama gerçekten çok pahalı olmasın. Param bitmesin, daha modifiye yapacağım.
Hız.
doksan, doksan, doksan bin, doksan beş bin ya da altı.
Tam bu. Oo. Şu
Hayır, doksan beş bin ya da altı.
doksan beş bin, doksan beş bin hangisi?
Bu var, bu var, bu var, bu var.
Peki şu olur mu?
Hayır. Şu. Bu olur. Ama konuşma lütfen. Bu mu?
Evet.
Emin misin?
Satın al. Kırmızıya boyat. Kırmızı Ferrari gibi gözüküyor. Ya evet.
Beyaz yaptım çünkü kaplama yapacağım buna.
Doğru ya.
Evet, o zaman arkadaşlar.
Neden böyle yaptın?
Evet, şimdi gidiyoruz modifiye yapmaya. Şimdi dış görünüş, boya, kaplamalar.
Kaplama kaç T L diyor?
Bazıları bedava, aldıklarım bedava.
Bu nedir? Şekeri bir yapar mısın? Çok komik gözükecek.
Ya şeker değil ya, bu olsun.
Bir şeklini görmek istedim.
Tamam. Şeker bak.
Şeker.
Şimdi boya rengi beyaz.
Arkadaşlar
Çık.
beyaz güzel değil, kırmızı güzel olur ama.
Çık. Ee, şimdi
Bence ışıkları yap.
ışıklar mavi olsun mu?
Mavi değil ya. Kırmızı.
Kırmızı. Peki ya dur.
Arkadaşlar bunun siyahı çok güzel oluyor ne?
Lastik zaman. Lastik zamanlı rengi. Siyah.
Siyah güzel değil ya.
Mavi.
Kırmızı olsun o da.
Hayır, ikisi de kırmızı olmasın. Mavi.
Bugün benim kırmızı günüm çünkü.
Mavi. Şey de yapacaktım ya. Nerede? Ya bu şarkı bir...
İstersen şarkıyı kısarım. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağız şarkıyı kısmak için.
Hayır, durdurmayacağız. Evet, içinde turuncu yaptım. Dur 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 dur. Ben motor modifiyesi yapacağım. Motor modifiyesi. Ee, performans geliştirmeleri. Motor çift turbo yapalım. Tamam. Ee, motor geliştirmeleri otuz beş bin. Yapan mı lan? Yok ya, on beş bin yapan mı?
Yap. Hı. otuz beş bin yap.
Ama o zaman bir daha bu arabayı satmıyorum ha. on beş bin yapak ya.
Tamam.
on beş bin çok pahalı. Tamam şimdi çık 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 çık. Arabayı geberttim biraz güçlülükten.
Du duman bir yap.
Yapam. Bekle dur.
Hani çıkmıyor.
Mavi.
Hani.
Bak.
Üf. Bence kırmızı güzel olurdu. Kırmızı hem daha çok belli ederdi.
Yok, bu dumanlar zaten hiç belli etmiyor ha.
Arkadaşlar. Araba hangi?
Arkadaşlar, sizce bu oyunu oynadığım öbür videoda bu arabayı satayım mı yoksa?
Eğer Mehmet'e bana bağlanmak istiyorsanız benim adım Roblox'ta Miracıcı. Miraç Bey. Miraç Bey yazıyor. Miraç Bey yazın. Sonra şey yapın, çıkıyor size. Eğer Mehmet'e bağlanmak istiyorsanız me, ne, Nemo yazın.
Uuu! Bakın bakın. Nemo, Nemo iki tane O alt çizgi yirmi bir yirmi bir. Arkadaşlar sizce öbür bu oyunu oynadığım videoda bu arabayı satayım mı yoksa satmayıp hala bu arabayla mı oynayayım? Bence bunu satmayalım, çok emek verdik.
Neyse arkadaşlar ben biraz konuşmayayım. Siz rahatsız olmuşsunuzdur. Biraz normal oynayalım.
Eğer rahatsız olmuyorsanız yorumlarımıza yazın. Benim yorumuma da tabi.
Biz çünkü sizin aklınızı okuyamıyoruz. Oo.
Arkadaşlar Mehmet bu arabayı kırmızı yapsaydı Ferrari gibi gözükürdü.
Ferrari var, direkt Ferrari alırım ben. Hiç para gelmiyor ya. Bana acayip bir şekilde para var.
Çok hızlı araba olursa gelir.
Hızından değil, yarış yapmam lazım. Yarışa gidiyorum ben.
Motorunu otuz yapsaydı her yarışı normal yarış yapıyor. Şu arabayla yaptım.
Araba gelsin. Gelin gelin. Aha geldi. Aha. Gitti. Geldi. Gitti. Geldi.
Mehmet zorlanacaksın.
Eyvallah, kaç kişi var? Bir ben, iki, üç kişi. İkisi turuncu, ben kaplamalı.
Bilmiyorum valla.
Hadi kaçıncı oldum? İkinci olmuşum ya. Üç kişiden ikinci oldum.
Bir şey değildir ya.
Eyvallah iyiydi. Evet şimdi. O zaman hemen bir reset çekip geberelim, en baştan doyalım. Öldüm. <laughs>
Adam öldü.
Merhaba, nasılsın?
Şarkı.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Neyse, Lewandowski mi? <laughs> Lewandowski.
<laughs>
Hadi for. Ya hadi kapat şu şarkıyı. Şarkıyı kapatır mısın? Susarım.
Ben kapatayım mı?
Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz sizinle beraber. Bugün araba aldık sizinle beraber.
Zıpla zıpla zıpla.
Çok güzel bir araba aldık. Neyse o zaman kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı.
Ya bir sus çocuğum. Bye bye ve görüşürüz.
Mehmet'in kulağı sağır oldu arkadaşlar.